Evet, mol konusuyla ilgili böyle bir soru var karşımızda. 0,3 mol CH4 yani metan gazı kaç gramdır demiş ve karbonun 12 yani 1 molün ağırlığını hidrojen de 1 olarak vermiş. Önce biz demek ki bunun 1 molünü bulmamız gerekir. Şu anda 1 mol bu metan bileşiğinde dikkat ederseniz bir tane karbon var, 4 tane de hidrojen var. Değil mi? Demek ki karbon gördüğüm yere 12 yazdım. Hidrojen de 1'miş, 4 tane 1 4 etti. Buradan çıkan değer ne oldu? 16 gram oldu. Demek ki bu 1 mol bileşik, 1 mol CH4 bileşiği yani metan gazı nedir? 16 grammış. 16 grammış. O halde benden 0,3 mol diyor. Demek ki önce 3 mole geçelim. Dikkat ederseniz 1'in 3 katını aldı. 16'nın da 3 katını alacağız. Ne olacak orası? 48 gram. Sonra 10'a bölmüş yani 0,3 demiş. Demek ki burayı da 10'a böldüğümüz zaman 4,8 gram diye sorunun çözümünü yapmış olduk. Evet, bir diğer sorumuz bu sefer 0,4 mol SO2 yani kükürt dioksit gazı kaç gramdır diyor. Yine aynı şekilde bunun 1 molünü basıyoruz. 1 mol için SO2'ye baktığım zaman bir tane kükürt var artı 2 tane de oksijen var. Bir kükürt gördüğüm yere 32 yazıyorum. Artı 2 tane de oksijen varmış. Bir tanesi 16 ise 2 tanesi 32. Yani 2 tane 32 çıktı. Bu da ne olacaktır? 64 gram olacaktır. Nasıl yapıyoruz bunu? Demek ki 1 mol bu SO2 gazı demek ki 64 grammış. Ama 0,4 mol dedi. Yine önce isterseniz 4'e geçiyorum. 4 tane 64'ü yapıyoruz. Yani bunu 4 ile çarpmam lazım. 4 kere 4 16, elde 1, 6 kere 4 24, 25. Bunun 4 molü 256 gram çıktı. Fakat 0,4 demiş, 10'a böleceğiz. Demek ki burayı 10'a bölünce buraya da 1 0 atıyoruz ve çıkan sonuç ne oldu? 25,6 gram oldu. Tabii ki 0,4 mol SO2 gazı için. Evet, bir başka soruya bakalım. Bu da 0,6 mol azot monoksit gazı kaç gramdır diyor. Yine bunun 1 molüne bakacağız. 1 mol NO2 gazı bir tane azot var. Bir tane de oksijen var. 14, 16 daha. Demek ki bu 30 grammış. 1 molü 30 gram. Benden 0,6 diyor. Yine önce bir 6 molünü alalım. Bak 1'in 6 katını aldım. 30'un 6 katı kaç olacak? 180 olacak.
0,6 demiş, 10'a böleceğiz. 18. Demek ki cevap 18 gram olarak yapılabilir. Bir diğer yöntemle 1 mol için 30 gramsa 0,6 mol için ne kadardır derseniz, içler dışlar çarpımı da yaptığınızda x'i yalnız bıraktığınızda görüyorsunuz ki 30 çarpı 0,6 cevap geliyor. Buradan da bir 0 virgül kaydırdı. 6 3 daha 18. Tekrar aynı cevaba ulaşabilirsiniz. Evet, son bir soru daha yapalım. Bu da 0,25 mol sülfürik asitti değil mi bu? Hasan 2 Süper Osman 4 diye bir kısaltma yapmıştık hatta böyle. Önce bunun 1 molüne bakalım. 1 mol için bakın 2 tane değil mi? Buradan 2 gram artı bir tane kükürt için 32 yazmam gerekiyormuş. 32'yi buraya yaptım artı. 4 tane oksijen var ki bir tane oksijen 16. 4 tane 16, 16, 32, 64 değerini buldum. Sonra bunları üçünü topladığım zaman 60, 90, 94, 96, 98. Demek ki bu bileşiğin 1 molünün ağırlığı 98 grammış. O halde orantımızı kuruyoruz. 1 mol bileşik 98 ise aslında bu 0,25 ne demek? Çeyrek demek. Yani aslında 98'i 4'e böl demek istiyor. Biz yine normal orantımıza göre bunu yapıyorum 0,25 için. Ne kadar dedik? İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 98 çarpı aslında 1 bölü 4 de yazabiliriz. Yani 98